Dark Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün yeni serimizin ikinci videosunu çekeceğiz.
Evet, bugün sizlerle İngilizce konuşuyorum iki ile devam ediyoruz. Peki previous diye ne demek biliyor musun?
Oynatma.
Hayır.
İleri sar.
Hayır, tam tersi. Önceki demek. Önceki dersimizde biz ne yapmıştık hatırlıyor musun?
Hmm.
I am a baker dedik. Yani neyi belirttik?
Meslek.
Mesleği belirttik. I am tired dedik.
Durumumuzu belirttik.
Bir sıfat kullandık veya I am in the park dedik.
Konumumuzu.
Nerede olduğumuzu söyledik yani.
Evet.
Peki bugün İngilizce cümle kurma ikinci dersimizde sen demeyi öğreneceğiz. Şimdi ben demeyi öğrendik ya, sıra sende.
Evet.
Şimdi cümlelere bak, oku lütfen bunları.
Sen evdesin. Sen öğrencisin. Sen delisin.
Evet, sonuncu daha mantıklı. Sen evdesin, sen öğrencisin pek demiyoruz biz, değil mi?
Evet.
Şöyle diyor, sen evde misin? Sen öğrenci misin veya sen deli misin? Karşımızdakine daha çok soruyoruz.
Soru.
Ama bak şu olur. Yani karşımızdakine iltifat edeceksek veya hakaret edeceksek oluyor. Mesela you are beautiful.
Sen güzelsin.
You are plump.
You are mad.
You are idiot. You are an idiot.
Bir. <laughs>
Evet, hatırladın mı? Özür dileriz.
Evet.
Böyle bir hakaret de var ama.
You are late.
Duydun mu bunu daha önce?
Duydum.
Sen geçsin diyoruz. Biz ona Türkçe'de geç kaldın diyoruz. Bir de you are smart. Böyle de bir iltifat var. Sen akıllısın gibi. Ama ne demiştik? Daha çok soracağız, tamam mı? Örneğin yorgun musun deyip durumunu soracağız.
Evet. Garson musun deyip mesleğini soracağız. İşte misin diye sorup yerini soracağız.
Peki hangisini kullanacağız? You mu? You are mı?
You are.
You are kullanacağız. You ile şimdilik işimiz yok. Peki. O zaman isimle başlayalım. Are you deyip bir soru soralım bakalım. Are you a vet?
Sen bir veteriner misin?
Are you a waiter?
Sen bir garson musun?
Are you a bookseller?
Sen bir kütüphaneci misin?
Ya da kitapçı mısın?
Kitapçı mısın?
Satıcı. Sell var ya burada.
Ha, onu düşündüm de kitap satıcısı.
Tamam. Are you a pilot?
Sen pilot musun?
Are you a student?
Sen bir öğrenci misin?
Ya da are you a footballer?
Ee, sen bir oyuncu musun? Futbolcu.
Futbolcu musun? Ya da football player diyebilir. Böyle bir soru tipimiz var. E yerine bazen de en kullanacaktık sesli harflerde. Özellikle biz şimdilik A'dan gidiyoruz. Are you an auto?
Are you an assistant? Geçen ders bunlardan yazarı öğrenmiştik zaten. Peki ne soruyor burada? Are you a surgeon?
Sen bir cerrah mısın?
Güzel. Bir de plastic surgeon var, biliyor musun?
Plastik cerrah.
Aha. Are you a vet?
Sen bir veteriner misin?
Are you James Bond? İnsanlar ismini de sorabilir. Sen mesela ya da sen Ceyda mısın?
Sen James Bond musun?
Sen James Bond musun? Bir de birine böyle şık giyinen birine böyle laf atarken söyleniyordu eskiden.
Hmm.
Aha. Are you a boxer?
Sen bir boksçu musun?
Evet, boksör müsün? Are you a bus driver?
Sen otobüs şoförü müsün?
Are you a dentist?
Ee, sen bir dişçi misin?
Böyle dişçi de var ya. Ellerini de bağlamış galiba. Yok, bağlı değilmiş. Peki. Are you a wizard? Bu meslek pek kalmadı ya. Eskiden böyle çok <laughs> var mıydı eskiden?
Var mıydı ki?
Peki sen bir büyücü müsün diyor. Are you a model?
Sen bir model misin? Manken yani, evet.
Manken diyoruz daha çok.
Türkçe'de de model diyoruz ama.
Evet, şimdi bırakalım. Bizi dinleyenler hatırlasın.
Tamam.
Vet. Dentist. Surgeon. Model. Wizard. Bus driver. Boxer. Gelelim ikinci kısma. Şimdi hangi kısımdayız? Are you sıfat kısmındayız. Tamam.
Tamam.
Are you tired?
Yorgun musun?
Are you serious?
Ciddi misin?
Are you ready?
Hazır mısın?
Ne diyor? I am ready diyor. Hazırım.
Hazırım.
Are you moody? Hatırladın mı bu kelimeyi?
Evet.
Neydi?
Geçen ünitemizde vardı. Karamsar mısın?
Karamsar ya da canın bir şey mi sıkkın?
Evet.
Are you strong?
Güçlü müsün?
Are you close? Close kapatmaktı. Burada ne anlamı var?
Kapattın mı kapalı mısın mı? Hangisi bilmiyorum.
Yakın mısın? Close bir şeyin?
Ha evet, yakının klo close'un yakın anlamı da vardı.
Evet. Are you careful? Bak ne kadar dikkatli, görüyor musun?
Dikkatli misin?
Ayağına taş değmesin diye dikkat ediyor. Are you careful? Şimdi bunları sen oku. Dinleyicilerimiz tekrar etsin.
Siz de hatırlayın.
Haydi bakalım.
Tired. Serious. Ready.
Moody. Strong. Close. Careful.
Dedik ve son kısma geçtik. Şimdi neye soracağız?
Are you here?
Nerede oldu? Are you'dan sonra bir yerini soracağız. Peki, are you at home?
Evde misin?
Are you at work?
İşte misin?
Neye kızmış adam?
Çalışmıyor herhalde.
Evet. Uf. Bunları dinleyicilerimiz yapsın, tamam mı? Ben okuyorum ikisini.
Tamam.
Kalanları sen oku. Are you in the bedroom? Are you in the garage? Garajla ilgili şunu da söyleyelim. Garajın evde arabayı çektiğimiz yerden başka Amerika'da garaj araba tamir edilen yerlere de deniyor. Ya are you in the building?
Are you in the grocery? Are you in the street?
Peki, are you in the village?
Köyde misin?
Are you in Germany?
Almanya'da mısın?
Are you in the park?
Parkta mısın?
Bunları kim Türkçe'ye çevirsin? Dinleyenlerimiz çevirsin.
Siz.
Evet. Are you in the garden? Are you in the kitchen? Are you in the market?
Are you in the room? Are you in the street? Are you in the car?
Peki bu in, on, at'lerde ufak tefek değişiklikler olabiliyor. Şimdi bakalım. In the garage. In the park. In Germany. In the village. In the grocery. At work. At home. Bazılarında the var gördüğünüz gibi. Örneğin Almanya'da yok. Bunları şimdilik böyle öğrenelim. İleriki derslerde neden olduğunu olmadığını yavaş yavaş öğreneceğiz. Şimdi are you a surgeon neydi?
Surgeon?
Cerrah. Sen bir cerrah mısın?
Evet.
Ya da are you serious?
Ciddi misin?
Ya da are you at home?
Evde misin?
Güzel. Bak biz yazdık. Biz yazıyoruz. Demek ki İngilizce öğrenmek isteyenler de yazarsa onlara çok faydası olur. Şimdi bugün neyi öğrendik biliyor musun? Sormayı öğrendik. Geçen ders benle ilgili cümlelerin aşağı yukarı aynısını sorduk bugün. Örneğin işini veya kim olduğunu sorduk. Are you Michael?
Sen Mikael misin? Hmm, nasıl okunuyor onun ismi?
Michael.
Michael mısın?
Mikael dersen Türkçe olur. Mihail dersen Almanca olur. Michel dersen Fransızca olur. Mikail işte bildiğin Mikail. Peki hasta mı veya aç mı olduğunu öğrendik. Are you hungry?
Aç mısın?
Veya evde mi ya da yolda mı olduğunu öğrendik. Are you?
At home?
Evde misin? Bugün bunları öğrendik.
Bak ne gösteriyor? Sence ne gösteriyor? İngilizce ödevini gösteriyor. İngilizceyi böyle öğrenmiş Trump. Yazmış, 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 yazmış.
Trump zaten İngiliz değil yani.
Evet, zaten Trump gitti. Kim geldi?
Biden.
Biden geldi. Biden geldi. O zaman ödevi verelim. Trump'ın yaptığı gibi. Are you sıfatı? Bakın, are you fat? Şişman mısın? Are you back? Döndün mü? Ne yazacaklar şimdi? Are you bad? Kötü müsün? Gibi. Bak burada.
Altta bilmediğiniz kelimeleri görebilirsiniz.
Evet. Are you isimdi. Bookseller bugün öğrenmiştik. Kitap satıcısı mısın? Are you accountant? Muhasebeci misin? Buraya an yazmamışız. Are you writer diyebilirler. Neymiş writer? Bu da yazar demekmiş. Son olarak da nerede olduğunu soracaklar. Are you in the car? Are you in the room? Ne diyecek bir sonraki cümlede? Are you at the hotel? Otelde misin? Ya da in the prison? Hapiste misin diye. Bunları yazarlarsa kendi faydalarına.
Dark Akademi sundu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.